Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, biz 8.30'da alarmlarımızla birlikte uyandık. Saat şu an 11. Ali'nin uykusu var. Biraz daha oyalamam gerekiyor. Durmuyor. Neyse. Şu an hava yine güneşli. Güneş mi geldi? <laughs> Şöyle biraz Ali'nin uyku saatine kadar aşağı indireceğim. Birazcık aşağıda oynatayım. Güneş de varken. Hem de şu an uykusu geldiği için biliyorsunuz uyku saatlerini düzenlemeye çalışıyorum ama asla düzenleyemiyorum. Çünkü gündüz hiç uyumasa bile gece 12'den aşağı yatmıyor ve bunu nasıl aşacağım bilmiyorum. Fikirleriniz varsa bana yardımcı olursanız sevinirim. Bugün de dün gene 12 gibi falan uyudu. Bugün de ben alarm kurdum. 8.30'da kalktık. Zor bela. Şimdi de hem hava güzelken hem de çok mızırdanıyor, uykusu olduğu için durmuyor. Hem dedim uykudan önce onu da iyi olur. Aşağı ineceğiz. Bakın size güneşi göstereyim. Bakın buraya acayip güzel güneş vuruyor inşallah. Hava çok serin değildir. Buradan da vuruyor ama şu an buraya daha ağırlık vuruyor. Şu da minik fare. Gidelim mi? Hadi biz çıkıyoruz. Al hadi oyna oyuncaklarını. Git al. Al. Koş Sefa abinin yanına git, koş. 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 Tamam, onu vereyim eline, al. Yürü. Bak şöyle süreceksin bunu böyle. Biz evimize çıktık. Ali Eren'i de çok uykusu vardı zaten, hemen uyuttum. Uyudu. Ben de şimdi işlerimi halledeceğim. O uyuyorken uyandığında da sanırım dışarıya çiğ köfte yemeye gideceğiz. Bakalım.
Dün başıma çok kötü bir şey geldi. Size ondan bahsetmek istiyorum birazcık. Bizim şeylerimiz burada, sularımız, gazımız da aynı şekilde kartlı. Yani karta, parayla su alıyoruz, onu yüklüyoruz, o şekilde kullanıyoruz. Zaten sık sık saatimiz arızalanıyordu, arıyorduk, geliyorlardı, yapıyorlardı falan. En son yine bir ay önce falan yine böyle sıkıntı yaşamıştık. Geldiler. Biz sanıyoruz ki normal bir şekilde çözüldü. Hani ekstra bir şey yapılmadı. İçinde de kartımızın içinde de su varmış. Bu zamana kadar. Yukarıdan bir şey düşürdüler galiba. Bu zamana kadar da onu kullandık. Bir sıkıntı yaşamadık. Sonra dün, hatta dünden önceki akşam yemeği yaptım. Yemeğin bulaşıklarını yıkayacaktım ki bir anda şak diye su kesildi. Hani dedim herhalde suyumuz bitti. Gidiyoruz, kartla yüklüyoruz. Su bitmemiş. Yani öyle bir şey yok. Komşulara soruyorum. Herkesin mi gitti? Öyle bir şey de yok. Neyse yine aradık. Hani tamam dediler, yarın gelip bakacağız. Ertesi gün oldu. İşte gelmişler. Hani, geldiklerini şunu söylemişler. İşte saatiniz değişmiş. O yüzden olmuyor. ASKİ'ye gitmeniz ve yeni kart almamız gerekiyor diye. Saatin değiştiğine dair size bir kağıt bırakmışlardır zaten, ya posta kutusuna ya saatin oraya, o kağıtla gideceksiniz diye. Fakat böyle bir kağıt yok. O yüzden zaten bizim saatin değiştiğinden haberimiz olmadı. Sonra işte ben nasıl ne yaparız, nasıl hallederiz diye uğraşıyoruz. Halil orada çalışırken hani burada ASKİ var, ben gideyim buradan halledeyim dedi. Daha sonra öğrendik ki eski kart olmadan yenisini vermiyorlarmış. Ve oradan halletme olayı da ekart oldu. Sonra şunu fark ettik. Neşe bizim o kağıdı kapı numarasını yanlış yazıp Neşe'ye gitmiş. Neşe'nin kapı numarasını yazmış ve doğal olarak o kağıt Neşe'ye gitmiş. Sonra böyle sudan şey olunca Neşe de geldi, böyle böyle bende bir kağıt var. Bir baktık bizim saatteki o numarayı da karşılaştırınca evet dedik. Yani bu bize yaptıkları küçücük bir hata. Gerçekten 1,5 güne yakın susuz kaldık ve çok zordu. Neyse dedim ki ne yapayım, mecbur bir şekilde işte annem benim bu arada karantinası bitti dedim. Annemi Ali'yi bırakayım ben gideyim yani. Daha sonra annem dedi ki yine de hani ne olur ne olmaz birkaç günde hani görüşmeyelim demiştik. Pek şey yapmıyorduk. Annem dedi ki hem görüşmeyelim dedi hem de sen nasıl şey yapacaksın dedi. Sen dur dedi, sağ olsun ben gider hallederim dedi. Yani vallahi annemle böyle yakın olmasak gerçekten benim için çok çok iyi oluyor. Sağ olsun annem gitti halletti ama gidip halledip gelene kadar zaten bütün gün o gün vakit geçti, bitti. Sonunda halloldu çok şükür ama susuz yani dün onun koşturması, onu halletme, susuzluk yani bulaşıklar birikti, sudan geçiremediğim için makineye direkt o haliyle koymak istemiyorum. Ellerimizi yıkayamıyoruz. Sağ olsun komşularım iyiler, Allah onlardan razı olsun. İşte ellerimi gittim, onları da yıkadım. Su için falan su aldım. Ama yine de ne kadar da olsa kendi evindeki su gibi olmuyor ve gerçekten ben zaten suyu seven ve suya önem veren bir insandım ama bir kez daha suyun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anladım. Hani başka bir şey gibi değil. Su olmayınca hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hani evin işi de yapılmıyor. Yani ne bileyim en basit ama bence en önemlisi ellerimizi yıkayamıyoruz. Ki böyle bir dönemde. Hani böyle bir dönem olması bile el yıkama bence hani şey de. Hani diyorsun ki ya tamam bulaşıklar beklesin. Su gelince bir şekilde hallederim. Ama hijyen, temizlik, el yıkama böyle olmuyor.
Yani buradan da bir kez daha bu konuyla birlikte de lütfen biliyorsunuz ileriye dönük su sıkıntısı olacağını biliyoruz. Ve lütfen o suları boşa, israf bir şekilde harcamayalım. Buradan da bunu söylemiş olayım. Biliyorum, inanıyorum ki birçoğunuz dikkat ediyordur ama en ufak bulaşığı yıkarken bile o hani bazen hepimiz yapıyoruz. Elimden geldiği kadar ben yapmamaya çalışıyorum. Özellikle dışarıda AVM'lerde çok açık çeşme görüyorum ve her zaman onu kapatırım ve bu yani bazı zihniyetler var bu konuda. Çok saçma düşünüyorlar. O su bizim suyumuz ve gerçekten susuzluk çok kötü bir şey. O yüzden buradan da sizlere de bir kez daha söylüyorum. Su tüketimine çok dikkat edelim hep birlikte. Elimizden geldiği kadar daha az su tüketmeye, israf su tüketmemeye dikkat edelim. Gerçekten susuzluk çok kötüydü. Yine diyorum komşularım sağ olsunlar. Hani onlar olmasaydı çok daha zor olurdu. Evet, böyle de bir şey yaşadık. İşte bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Ali Eren'i uyuttum. O uyurken ben de hemen şöyle evimi bir derleyeyim, toplayayım, süpüreyim. İşlerimi halledeyim. Uyanınca da herhalde yine bugün dışarı çıkartacağım gibi görünüyor. Bakalım. Anneciğim. Oğlum. Oğlum. Annem hadi kalk. Oğlum. Annem. Hadi uyanma zamanı. Akşam erken yatırız, hadi kalk. Hadi bak seni nereye götüreceğim biliyor musun? Çorbanı da ısıttım. Hadi gel çorbanı içelim, dışarı çıkalım. <laughs> Tipini yerim. Susadın mı? Susadın mı? Susadın mı anneciğim? Evet, akşam erken yatalım. Gel hadi kalkalım sevgilim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bunu Ali Eren'e yeni aldım. Çok hoşuna gitti. Çok ilgisini çekti. Aynı bu şekilde olanın başka hayvanlar serisi de vardı. Bu şekilde böyle gözler sabit kalıyor. Böyle. Size de fikir olabilir. Tabii Ali Eren bunu bana biraz okutmakta güçlük çekiyor. Kendi eline alıp buraya falan dokunuyor sürekli ama olsun, az da olsa okumak iyi oluyor. Bayağı sevdi, ilgisini çekti. Böyle.
Evet, size de fikir olsun dedim. Evet, zaten bu dokun öğren kitaplarını da çok seviyor. Onlara dokunmayı falan da çok seviyor. Tek sıkıntı kendi eline alıp oynamak istiyor. Ben alayım okuyayım. Onu pek şey yapmıyor. Bunu da gösterdim. Şimdi biz biraz Ali Eren uyumadan önce ona boyama yaptırmaya çalışacağım. Tam olarak böyle tutup boyama yapabilmeyi yapamıyor. Yapmıyor. Bilmiyorum. Ama her istikrarla her gün belli bir saat birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Boyama adına sadece. Şimdi biraz bakalım boyama yapacağız. Sonra zaten yatırırım. Bunu da göstereyim dedim. O zaman görüşürüz. Şimdi hazırlandık ve annemlere geçiyoruz. Balık yiyeceğiz ve
Gel oğlum aslanım gel. Hadi ben seni bırakır gider miyim?
virüsten dolayı da bayağı görüşmedik. Onların karantinası bittiğinde de sonra da bir 4-5 gün falan herhalde görüşmedik. Garanti olsun diye.
Annesi hadi seni bekliyoruz.
Şimdi de geliyorum. Şimdi de annemlere geçiyoruz. Anahtar aldın mı?
Aldım aşkım.
Ha? Aldım. Tamam.
Canım.
Beni bekleyin. Beni.
Dokun dokun dokun. <laughs>
Ne yapıyor? Kafasına emiyor mu artık?
Yapraklarla oynuyor artık.
Bakayım.
Dur bir dakika.
Yoruldum. Bu bayır ömrümü yedi bu bayır.
Vay kendini sokar.
Yavaş ya, yoruldum.
Bak çocuğu taşıyan beni.
Kondisyonum sıfır çünkü.
Orada.
Şişko olunca böyle oluyor. Ya hakikaten yoruldum, bekle. Tıkandım, dur. Bana
Sen varsa bir şey yapmıyor. <laughs>
bak.
Gel oğlum ya.
Heyecanlanmadım oğlum.
İnanamıyor hala geldiğine bence.
Çok şok oldu.
Burayı unutmuş musun?
Anneciğim nasılsın?
Kavuştun mu?
Dur dur dur.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Ama Eda ders dinliyormuş.
Hayır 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 hayır. Ona kızarım Ali Eren. No. Hadi bana şuradan bir kalem ver. Kalem ver bana.
Bak.
Kalem ver. Ver bana. Aferin. Koy şimdi. Fırlatma, koy.
Ama Eda ders dinliyormuş.
Bak şimdi. Attı. Al bunun içine at. Attı.
<laughs>
Adamım.
Nereye kaçıyorsun?
Adamım. Geliyorum lan. Geliyorum. Lan geliyorum lan.
Şaşırdı ne yapacağını.
Ne oluyor sana?
Kim gelmiş?
Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi oğlum?
Eda kendini almış.
Seni var ya.
Koş koş sal dediye kucak kucak kucak.
7. Yok.
Elimi yıkayın, elimi yıkayın.
Annem bize irmik tatlısı yaptı. Şimdi çay içiyoruz, tatlarımızı yiyoruz. Ali Eren de dedesiyle oynuyor. Bayağı özlemişti zaten. Bayağıdır görmüyordu. Öyle ama çok durmayız diye düşünüyorum. Çünkü uyku saatlerini düzenlemeye çalıştığım için geç saate kalmasını istiyorum. İşte biz biraz sonra kalkar evimize gideriz. Ali Eren'i uyutmaya çalışırım. Sonra ben de yatarım. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Şu an böyle tam da ayarlayamadım. Videoyu da burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.